Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Köydeydim. Telefona giremiyordum. Yeni geldim. Köydeyken düşünecek çok vaktim oldu dedim. Muazzam bir içerik aklıma geldi. Çekeyim dedim. 5 Epic vs 5 Mystic arkadaşlar. Yani 5 tane Epic ligindeki arkadaşlar, 5 tane de Mystic ligindeki arkadaşlar. Bu arada takipçilerimden seçtim. Instagram'dan story'mi attım. Onlar geri bana dönüt sağladılar. Gelenler oldu, gelemeyenler oldu. Gelemeyenler üzülmesin. Yine yapacağız bunu. Çeşitli varyasyonlarla yapacağız bunu. Gelmek isteyen olursa Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yorumlara ve açıklamalar kısmına bırakacağım. Orayı da zaten kişiselime çevirdim. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim konumuza. 5 tane Epic'ten arkadaşmış. <laughs> Arkadaşmış konuşamadım. 5 tane de Mystic'ten arkadaşımız. Ben bunlara vs attırıyorum arkadaşlar. Bundan önce bir tane daha maç girdiler. Ve ben onu yanlışlıkla bansız açtım. Klasik şeklinde açmışım. Öylesine oturdum izledim. Maçı da Epic'ler kazandı. Gerçekten çok güzel bir performans sergilediler. Yani Epic'leri buradan kutluyorum. Bakalım tekrardan yapabilecekler mi? Bu sefer de banlı açayım dedim. Çünkü diğer tarafta Mystic Ligi'ndeki arkadaşlarımız Arlott aldı. Epic'tekiler Melis aldı. Yani güçlü çarları aldılar. Khufra banlamışlar. Estes banlamışlar. Epic'lerimiz biri Franco, biri Julian almış, karşı Freya ile Martis ve Helcurt arasında gidip geliyorlar. Bu arada biz bunu daha farklı nasıl şekillendirebiliriz? Ben mesela 5 tane Epic, 5 tane efsane yapacağım. 5 tane efsane, 5 tane mistik yapacağım. Ve atıyorum mesela usta, Epic mesela atıyorum. O şekilde çeşitlendireceğim. Kafamda değişik şeyler var. Ama videoya like atmanız lazım. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse ben yaparım arkadaşlar. Zaten bayağıdır video çekmiyorum. Kanalın algoritması yerli bir tavan. Tavan değil, dip yani. O yüzden bir like ve bir yorum nokta dahi olsa yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Instagram'dan takip edin. Gelmek istiyorsanız eğer bu tür videolara. Haberiniz de olsun. Bu yeni telefonda videoyu çekiyorum. Oyunun bunun iPhone'un kamera kayıt şekli bir tuhaf arkadaşlar. Oyunun sesi çok çıkabiliyor, bazen az çıkabiliyor. Oyunun zaten sistem bildirimini kapattım. Ses şöyle. İnşallah fazla gelmiyordur. Bunu biraz daha kısayım da. Önemli olan izlemek zaten. Evet, pikler gayet güzel gidiyor. Atlas aldılar. Karşı Digi alacak mı diyeceğim ama alamayacaklar. Yüksek ihtimalle Franco'yu aldılar. Atlas tercihi mistikler açısından çok mantıklı oldu. Bundan önceki maçı keşke çekseydim ama çekmek istemedim. Çünkü banlı bir şekilde daha iyi. Çünkü klasikte bütün kahramanlar açık. Epikler gerçekten çok güzel bir oyun sergilediler. Mistikleri yendiler. Bakalım bu sefer aynısı olacak mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Oyunun sesi inşallah dediğim gibi güzeldir. Yoksa var ya acayip derecede pişman olurum. Yani bozuşuruz ha.
Videoları da yavaş yavaş çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Yani çekeceğim çekeceğim bu sefer. Rahatta kalın. Tekrardan başlayacağız. Ama öyle fazla atamam. Ama yine atacağım tabii ki. Valentin tercihi çok güzel oldu. Karşıda Atlas varken Valentin'i almamak zaten büyük bir yani suçtur arkadaşlar. Bildiğiniz alın. Yoksa kaybetmeye mahkum olursunuz. Valentina Atlas karşılıklı çok güzel kombolar göreceğiz. Benedetta epiklerin tercihleri gayet çok güzel şu arada. Şu anda Mistikler de gayet güzel. Freya Orman zaten güçlü. Martis'i biliyorsunuz. Atlas bana göre TF'nin kaderini değiştiren bir tank. Karşıda saflaştır olmadığı sürece Change tercihi geldi ve son olarak da bir ADC alacaklar ama tercihini hangi ADC'nin yana kullanacaklar? Bunlar Mistikler Melisa'yı banladılar. Karşı Hanabi'yi banladı. Bu karşılıklı banlıyorlar arkadaşlar aldıkları hero'yu. Bundan önce de mesela Epic'ler Khufra'yı aldıydı. O Khufra'yı oynayan olan gerçekten güzel oynamıştı. Orada hakkını vereyim, şimdi izledim. Aklımda kalanları söylüyorum. Kerry tercihi de oradan geldi. Evet, birazdan başlıyoruz. Oyunun sesini oyun içinde bakacağız. Trabzon Vakıf 1.60 <laughs> Nickler gayet güzel. Kendimi sunucu moduna açtım. Şimdi Ertem Şener gibi <laughs> gereksiz bir... Geldim. Rahatsız etme modunu açmamışım arkadaşlar. O yüzden ufak bir ekrana bir şey yansıdı. Ertem Şener gibi gereksiz bilgiler vereyim mi? Martis 5 ailelerin <laughs> 5 aile ne lan? <laughs> Bir ailenin 5. çocuklarından üçüncüsü. Lan var ya ne lanet ne zıkım adam. Ne zaman maç yönetse kaybediyoruz ya. Evet, piklerimiz gayet güzel. Bakalım ustalıklar da aynı. Aynen. Bu arada burada şey gözükmüyormuş. Hani epik mistik şey gözükmüyor. Ama Allah'tan ben zaten SS aldırım, onu kapağa koyacağım. Sonra dersiniz yok Ekrem bunlar epik değil. Sen şey yapmıyorsun. Bir dakika oyunun sesini bir deneyeceğim. Oyunun sesi herhalde çıkıyordur arkadaşlar ya. Ben şu an hiç duymuyorum ama oyunun sesini de. Olsun. Şöyle ayarlara basayım. İyi şanslar. Evet, centilmence bir hareket. Bunlar sahalarda görmek istediğimiz harekettir. Bunu da Batu'dan aldım da bakalım ne kadar doğru. Allah'ım inşallah ses geliyordur. İnşallah geliyordur. Bu arada şunu nedir bu arada kullandım anasını satayım. Şunu şöyle yapalım. Yolumuza bakalım. Evet, müddet change. Bu tarafta bu VS, bu tarafta bu VS'miz Popol. Valentin'de bu tarafta Franco var. Tercihleri gayet güzel. Akdeniz TFS Eren gelebilir birazdan ama diyecektim ki bunlar bir de red basmaya geldiler. Red'i aldı. Basıyorlar evet, Atlas Julian'a doğru giriyor. Franco dağa taşı attı evet. <laughs> Kardeşim o nasıl Q? Q bizim eve geldi. Ben böyle ekrandan oynasam daha iyi bu arada aslında ya. Adam adam oynatmak kötü. Gözüm zaten bu klasik Blues'unu alıyor. Bu lane'i ittiriyor. Aşağı tarafta bakalım neler gerçekleşiyor. Bunlar birazdan VS'ye tutulurlar. Popol Kupa kolay kolay gank yiyen bir karakter değil. O yukarıda Martis. Dövmüş birazcık Benedetta'yı. Aynen dövmüş. Mid'de Atlas pusuyor.
Atlas Valentina'yı tuttu mu tutamadı. Franco her an çekebilecek pozisyonda çekti mi? Evet, çekemedi. Sıyırdı. Freya üst şimdi. Freya girdi. Evet, meleklerini de açtı mı açmadı. Oy, Julian ilk kanı döktü. Evet, ilk kanı görmedik. Görmediğimiz yerde Julian aşağıda indirdi onu. Franco çekecek mi? Hayır. Epiklerimiz gerçekten de oynuyor. Bu arada Epik deyip geçmeyin arkadaşlar. Epik Ligi Yiğit'in harman olduğu ligdir. Yukarı tarafta ne oluyor? Benedetta'yı bayağı bir dövmüş aşağı taraf. Böyle Franco base'ini atıyor. Az daha ölüyordu. Evet, bu tarafta da Freya Julian'ı kesti. O da onu kesti. Evet, Freya 2'de 2 attı. Julian hızlı giden atın boku seyrek düştü arkadaşlar. Biraz kendine güvendi. Burada da pusu var. Atlas 4 değil. Ben kolay kolay gank yediğinde düşeceğini düşünmüyorum Freya'nın. Freya ne de Kerry'nin. Freya gayet ormanı dönüyor. Julian red'ini dönüyor. Evet. Gold farkı da hemen hemen aynı. Hiçbir farkı yok. Çok yakınlar. Turtle'a girdiler bir anda. Epikler. <laughs> Epikler diye seslenince de olmuyor ya. Kırmızı takım mavi takım diyeceğim ya. Sanki aşağılar gibi oluyor. Epik Ligi aşağılanmaz bir lig bu arada. Eğer Atlas 4 olmadı. Valentino'nun 4'ünü aldı. Atlas birazdan 4 olursa burada sıkıntı. Julian aldı. Evet, ölebilir. Franco 4 ultiledi. Julian girecek mi? Freya kokuttu orayı. Atlas son anda kaçmasını bildi mi? Valentino'nu ultiledi. Arkadan Change tarıyor. Franco onu kesti. Freya oradan Julian'ı kesti mi? Kesti. Julian'ı kesmemiş. Valentina'yı kesmiş. Lisanslı Franco. Freya gerçekten de oyuna ağırlığını koymaya başladı yavaş yavaş. Beynin aldı 3-0-1. Bu Freya kolay kolay durdurmak imkansız. Meleklerini açar girer. Benedetta Mars'ı doğru pustu. Bu ikisi birbirini burada sabaha kadar kesemezler arkadaşlar. Benedetta çok kolay kaçan bir hero. Martis Benedetta üstüne doğru geldiğinde onu indiren bir hero. Bozan bir hero. Neden bu kadar hızlı konuşuyorum ben de inanın bilmiyorum. Şu an kendimi spiker moduna açtım. Bundan sonra beni durdurabilirler. Aşk olsun. Atlas aşağıya doğru gidecek mi? Gitmeyecek. Evet, burayı donattılar. Sanki içeride Kerry yok da Ebu Cehil var. Birden buraya giriyorlar. Valentina'nın ultisi yok sanırsam. Olsa alırdı zaten. Yukarıda Benedetta'yı düşürememişler. Gank gelmişler. Her yere yetişemiyorum. Burada Franco tamamıyla ormanıyla birlikte dolanıyor. Kendimi görüyorum onda. My name is Khufra Sensei YouTube. Valentina'ya girdiler mi? Valentina'ya girdiler. Valentina kaçacak mı? Bir ulti atarsa atamadı. Freya'yı ultiledi. Çok güzel çekti. Ama Valentin orada ölmeseydi gerçekten çok güzel olabilirdi. Atlas da kule altında öldü. Julian'ın kasıyor. Freya kasıyor arkadaşlar. Karşılıklı içeride bir dövüş çıktı. Valentin orada ölmese Change'in ultisi taradı gerçekten. Martis. Martis her an kesebilir. Evet. Beklediğimiz olacak mı? Olmadı. Change de oraya gidiyor. Bu tarafta Kerry. Valentin Genk'e gidiyor ama Benedetta orada ölmez. Benedetta'nın ultisi varsa çok rahat kaçar. Harika bir taşlaştır geldi. Kaçabilecek mi? Kaçtı da. Evet. Gayet güzel tuttu.
Valentin ultileyecek mi? Evet, Valentin onu ultiledi. Freya buraya girmezler. Julian'ı bekliyorlar. Eminim Julian'ı bekliyorlar. Oo, aşağı tarafta Popol kesti. Popol kesti. Julian onu kesecek mi? Burayı Oo, Popol Kupa gerçekten çok kasmış. Popol Kupa gerçekten çok kasmış. Popol Kupa nerede baksan 3K'da. Karşı Kerry biraz geri düşmüş ama Kerry önemli değil. Güzel ulti. Güzel ulti. Evet, Martis'i düşürdüler. Bu tarafta da Freya'mız şeye giriyor. Turtle'a giriyor. Her yere yetişemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Turtle aldı Freya. Mid'de Benedetta mid'e doğru geldi. Harika çekti onu. Atlas'ta muazzam bir ulti, Çenç arkadan taşıyor. Freya oradan vuruyor. Benedetta kaçmayı başardı. Benedetta kaçmayı başardı. Kaçtı mı? Valentina kaçamadı. Atlas'tan muazzam fiske ulti ve Change gerçekten de taradı bildiğin bir roket AK-47 gibi. AK-47 roket değil bu arada. Güzel güzel şey yaptı. 10'a 5. Sanırsam Mistikler ilk maçın intikamı için gözlerini büyütmüşler. Çok tereddütsüz ve çok koordineli oynuyorlar. Benedetta'mız güzel karşıda. Bu tarafta Freya'mız çok kastı. Atlas'ımız fena değil. TF değiştiren bir karakter biliyorsunuz ve Mid'de Change birden taramaya başladı. Çekecek mi? Franco tekrar benim bildiğim Franco'lar orada gidiyorum çekmeye çalışır ama dönmedi. Yukarıda güzel bir pusu var. Change çok açılıyor. Çok gözünün ayağına bok bulaşabilir her an, haberin olsun. Change ben de sana demesi. Aşağı tarafta sular sakin. Kendi halinde orada ve buralarda her an TF olabilir. Atlas ultiye doğru hazırlanıyor. Ama fiskesi yok sanırsam. Valentin Atlas'ı ultilemiş. Valentin fiskeyle mi girmiş? Bakalım hemen bir. Valentin Flame Shot'la girmiş. Ben olsam fiske girerdim. Ben olsam fiske girerdim. Aşağı tarafa yine bir gank denemesi. Julian gank'ini yaptı. Ani demeç. Bu nasıl bir demeç? Harika bir demeç. Valentin kaçtı orada. Kaçmasını becerdi. Martis kuleye almış. Benedetta'yı burada darlıyorlar. Julian biraz fazla girdi sanırsam. Atlas ultiyi attı. Fazla girdi evet. Ama harika bir demeç çıkarttı. Keşke daha önce girseydi. Keşke daha önce girseydi Valentin. Burada biraz Valentin'in hatasını görüyorum hocam. Ama Julian da biraz fazla zorladı. O tarafta zorlanmaz. İki tarafın tankı belirleyecek bence. Tankı dediğim Franco'dan kastım değil. Franco zaten illet bir tank da Valentin'in Atlas performansı ve Atlas'ın kendi performansı belirleyecek. Evet. Biraz da gözümüzü Julian'ın gözünden izleyelim mi diyecektim. Hayır. Freya'nın gözünden izleyelim. Karşı Blue'ya doğru gidiyorlar. Blue'yu Change'e bıraktılar. Change'i çekemedi orada. Ufak. Çok az kaldı. Kerry'e girecekler. Kerry güzel dodge'ladı. Kule altına bir girecekler mi? Evet. Evet. Kerry dayanabilecek mi bakalım burada. Burada güzel bir Güzel bir TF izleyebiliriz hocam. Ve midde bir anda ortalık karıştı. Atlas yine ultiye geliyor. Atlas yine ultiye geliyor. Martis bozuyor orayı. Atlas neler oluyor hayatta? Bir de şu Valentina'nın ultisi tutsa kesti mi? Kesti mi? Çok az kaldı. Martis Benedetta kaçtı. Martis sıfır canla kaçtı. Martis sıfır canla kaçtı. Atlas fazla zorluyor. Bakalım çekici bir Freya kule altına girdi. Zorladılar aman ya Rabbi. Bu ne hırs, bu ne azim. Bu ne hırs, bu ne azim. Freya gerçekten çok vuruyor. Julian'ı vurdu demece bakın, manyak olursunuz. Julian rakipte sanki insan yok. Gerçekten Ebu Cehil var gibi. Çok vurdu arkadaşlar. Gerçekten de çok vurdu. Senin yandığından daha fazla yanan insanları görmüyorsan nasıl olacak bura? Siz gerçekten Kerry'nin yandığını görmüyorsunuz. Haberiniz olsun. Julian gerçekten çok güzel bir demeç çıkarttı. Her an her şey olabilir maçta. Şu an seyir zevki gayet üst düzey bir maç. Benedetta fena oynamıyor. Bence güzel oynuyor. Orada iki kişi Martis'e girdiler. Bakalım kesebilecekleri mi? Martis bence kaçma ihtimali yüksek. Benedetta'nın ultisi Martis'i harcadı. Flame Shot'ı da canavar attı Valentin. Olsun. Hasar hasardır dedi. Burada Franco'ya girdiler. Franco öldü. Kerry kaçtı mı? Kerry yüksek ihtimal kaçacak. Karşının mavi takımın yani mistiklerin gözünü kan bürüdü. Güzel. Güzel maç geçiyor. Dur şarj dur. Burada 3. Dünya Savaşı var ya. Bakalım neler olacak. Ben de şu an gayet iyi. Yani şu an zevkliyim arkadaşlar. Gayet güzel geçiyor. Şöyle göstereyim size. 3K'ya yakın kastılar diye de gold farkı gerçekten çok fazla. Eğer Epic'ler oyunu uzatabilirse ilk baştaki gibi gerçekten güzel bir performansla maçı alabilirler. Çekmeyi denedi, çekemedi. Kule altına her an bir darbe girebilir. Julian yine mahvetti bildiğin Popol'u. Evet, Popol'u mahvetti Julian ama Atlas Julian'ı kesti. Freya'dan harika bir atılım. Freya deşiyor orayı. Evet, Freya deşti. Freya şu saatte sonra tutulması imkansız bir melek gibi arkadaşlar. Zeus'un kızı gibi aynı. Kostüm ona benziyormuş. Karşının Julian'ı çok anlık demeçle herkes eritebiliyor ve Freya da içeride kaldığı her sürede zaten full zırha gidiyor kardeşim. Güzel. Güzel. Videoya like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz bak. Bunu çeşitlendireceğim. Bunu çeşitlendirebileceğim. Şimdi Epic Ligi'ndeki arkadaşlarımız bana darılacaktır. İlk maçı niye atmadın, biz ilk maçı yendik diye. Bu maçı da yüksek ihtimal seyir o yönde. Kesin söylemem ama Mesikleri yenmek üzere. İlk maçı atamadım ama Epic'ler gerçekten üzülmesinler. İlk başta beni tatmin ettiler zaten. Atlas orayı ultileyebilirse harika bir şeyler yapabilir. Franco çekse keşke. Atlas'tan harika ulti buralar. Karnavar oldu. Çenç arkadan tarıyor. O ona vuruyor, bu buna vuruyor. Zalimin oğulları. Freya değişti geçti içeriye. O da ona vurdu. O da ona vurdu. Kıran kırana bir mücadele. Kıran kırana bir mücadele. Oyun bitebilir mi? Sadece Julian kaldı. Julian'ın anlık demeci beni çok güzel tatmin etti orada. Gerçekten harika vurdu.
Lord almışlar. Ne ara aldılar haberimiz yok. Ayakta uyuyoruz. Oyun bitebilir arkadaşlar. Ama bitemeyebilir de, doğabilirler. Hayır, bitmez bitmez doğdular. Gerçekten güzel bir mücadele. Julian yine oyunu tutmasını bildi. Change tarıyor. Change tarıyor. O Change de onu tanıyacak mı? Taradı. Çekemedi. Olur. Sıkıntı yok. Popol Kupa gerçekten de cavara vurur gibi vuruyor. İti salıyor. Tarkan'ın iti. Epiklerimiz bu maç uzarsa eğer ben bir şeyler bekliyorum ondan. Ama Atlas performansı çok önemli. Eğer karşınızda Atlas varsa toplu TF'den kaçının arkadaşlar. Yani fiskesi varsa yapacak bir şey yok ama toplu TF'den kaçının, olabildiğince kendinizi koruyun. Zaten şey yapardı. Change'i çok güzel çekti. Fiskeledi. Benedetta da oradan onu ultiledi. Taşını da attı. Güzel çektiler. Güzel combo. Güzel combo. Change biraz kaşındı. Dediğim gibi çok güzelin ayağına bok bulaşır. Erdal Kömürcülük yaptı Change. Franco çekecek. Bunlar kesecek. Franco çekecek. Bunlar kesecek. Franco'nun çektiği en ufak bir pozisyonda Benedetta ultisi ve Julian'ın gerçekten bir anlık bir demeciyle birlikte rakip takımı kahrolası hareketler yapabilirler. Toplu duruyorlar. Yanlış yapıyorlar. Benedetta ayrı gitme moduna geçti. Franco utan yazmış Change. <laughs> KDA'sı çok güzeldi yüksek ihtimal ondan. KDA'sını bozdu. Valentin ultiledi Atlas'ı. Burada Benedetta sakince kasıyor. TF'ye sürünüyor epikleri. Bence burada yaptılar yanlış. Bu sakince lane'lerini ittirip def yapacaklar arkadaşlar. Diğer Lord'u da tutabilirler bence. Ultiledi mi o? Ultilediyse yanlış yapmıştır. Popol da onu açtı. Atlas ultileyecek bir. Julian'dan korktu. Franco çok gezdi, yanlış yaptı. Gizleyi bastı, üstüne doğru gidecek yüksek ihtimal. Fiskesi var. O da ona vurdu. Kesecek mi? Kesti ve oyun yüksek ihtimalle bitti arkadaşlar. Epiklerimiz hata üstüne hata yaptı. Valentina tutabilecek mi oyunu? Minyonları gelmiyor. Minyonları gelmiyor. Epikler yine şanslı. Yine şanslı. Ama saniyeleri çok. Saniyeleri çok. Franco doğacak. Valentin belki tutar. Belki tutamaz. Valentin de tutamayacak yüksek ihtimal. O Atlas'ın ultisini attı ama olmadı. Bitti. Evet. Olmadı. Bu Valentin'den daha güzel bir performans bekleyebilirdim. Epiklerimiz gerçekten üzülmesin. Benim gönlümde siz o ilk başta şey aldınız. Arkadaşlar, video like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Böyle geçiyor bura, böyle geçiyormuş. İki takımın da ellerine sağlık. Geldikleri için, teşrif ettikleri için gerçekten de çok minnettarım. Hepiniz yani hepinize video çekmek istiyorum. Hepinize yaparım. Mistiklerin de eline sağlık. Gerçekten güzel oynadılar. Video like ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Şöyle demeçleri de göstereyim. Görüşmek üzere. Bay bay.